Ben artık hiçbir şey anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Anneme yalan söylemek zorunda kaldım. Hoş, söylemeyip de ne yapacaktım? O da ayrı konu. Şimdi desem ki, anneciğim beni korku tüneline sıktılar, bağlayıp kaçtılar, yanıyordum, ölüyordum desem. Sonra kazayı anlatsam, annem o Kerem denen kas hayvanın boynunu kırardı vallahi.
Pabucumuz dama atılmış bakıyorum.
Ne alakası var baba ya?
Günlük mü o?
Bu hayatta sana da anlatamadığım şeyler oluyor değil mi?
İyi, öyle olsun bakalım.
Gelelim Melis pisliğine. Bana attığı kazığı hayatım boyunca unutmayacağım. Soracağım bunun hesabını. Anladık. O aptal Kerem'e aşık bu salak. Aşık da bir erkek için bu yapılır mı arkadaş? Ben ikisine de boyun eğmeyeceğim. Hadi bakalım.
Kor gibi düşüyor yüzüme kar taneleri. Gözyaşları gecenin hallaç pamuğu. Uçsuz karanlığa karşı suskunluğum. Ne kefen yırtılacak ne de güneş doğacak. Beklemiyorum, beklemiyorum. Sen ve sana ait her şeye sırtımı dönüp gidiyorum. Öfkem ve ben kol kola kalır külden bir hatıra. Kavrulsa bu yangınlarımda. Öfkem ve ben kol kola kalır külden bir hatıra. Kaybolsam bu dönek dünyada.
İnmeyecek misin?
Sen gelmiyor musun?
Daha sonra belki. Bir yere uğrayacağım.
İyi.
Günaydın hocam.
Günaydın Besim.
Kızı bıraktın dönüyor musun?
Servise başladım, ek iş. <laughs> Ya Besim, iyi ki seni gördüm. İkinci saatte 12 benim dersi var benimle. Sen yapar mısın onu benim?
Yaparım yaparım. Sen hiç merak etme.
Tamam.
Jale Hoca nasıl? Bayıldı falan dediler.
Bayılmış, hastaneye götürmüşler. Şimdi de iyi ama yani. Durumu iyi.
Geçmiş olsun dileklerimi iletirsin.
İletirim sonra. Ya Besim. Hafta sonu atletizm grup elemeleri var. Yani ben olamazsam sen Zeynep'i çalıştırır mısın?
Hayırdır, sen nereye gidiyorsun?
Uzun hikaye. Anlatırım sonra. Ben bir Jale'yi ziyaret edeyim. Zeynep'e durumu anlatırım. Sonra uzun uzun konuşuruz, tamam?
Tamam.
Dün aradım, neden açmadın?
Ne diyorsun ya?
Ya dün aradım, meşgule verdim telefonu, onu soruyorum.
Görmedim bile.
Ya atma, telefonu elinden düşürmüyorsun ki sen.
Neden aradığını söyleyecek misin?
Cihan Hoca'yla ne oldu onu soracaktım.
Haddini bildirdim kendisine. Merak etme.
O ne demek?
Barış, beni iyi tanırsın. Haddini bildirdim dediysem haddini bildirmişimdir.
Çok büyük bir hata yapıyorsun Kerem.
Yapma ya.
Ya o adam bu okulun hocası.
İster Dumbledore olsun, hiç umurumda değil.
Son sözün bu mu?
Yok, bir şey daha var. Bir daha bana akıl verme, tamam mı?
Ya ben sana akıl ver...
Bak, arkadaşlık başka, bu başka. İşlerime karışma. Bozuşmayalım. Hadi.
Ha, efendim Tülin'cim? Sağ ol, sağ ol, sorma. Ben de hastanedeyim, şimdi çıkıyordum. Yok yok, gelmene gerek yok canım. Çok kalmayacak zaten.
Ya Tülin'cim ben seni 5 dakika sonra arayayım mı? Şimdi çıkıyordum çünkü. Tamam canım. Tamam bekle arıyorum. İyi Demetciğim o zaman madem öyle sen birkaç gün işe gelme. Ablamın yanında kal olur mu?
Buradayım ben zaten.
Tamam. Ablacığım ben çıkıyorum.
Tamam canım.
Var mı benden istediğin?
Sağlığın, sıhhatin.
İyi ol.
Çirkin.
<laughs> Görüşürüz. Görüşürüz.
Tövbe yarabbim ya. Bir de Tülin gelsin tam olalım yani. <laughs> Vallahi. Bir o gelmedi zaten. O da gelse tam olurdu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.